Değişmesine en çok şaşırdığınız o fikriniz?
Yani ben de birazcık fazla tez canlıyımdır. Bu kadar sabırsız olmak istemezdim yani. Daha sakin, her şeyin bir vakti var, zamanı gelir. Heh, hemen böyle bir şeyimdir yani içimde hiç durmayan, uyumayan bir göz vardır yani hemen sıradakine sıradakine. Bir de biraz bu kontrol bizi de yakalıyor ya her yerden. Ertesi günü düşünmek, ertesi haftayı düşünmek. Evet bir aktörüm ben ama daha çok anda kalmayı isterdim yani.
Hı hı, hı hı.
Bir şeyleri çok çabuk unutabilmeyi ve her şeyin sorumlusu ben değilim. Birazcık böyle telkinlerle o tarafımı sağaltmak isterdim yani. Biraz kendime fazla empat, biraz kendimi fazla regresyona müsait, arkaya bakmaya fazla müsait buluyorum yani.
Hı hı.
Keşke biraz daha az, ya çok da tez canlı olmasaydım daha iyiydi.
Şey Daha böyle sindire sindire.
Biraz fazla sabırsızımdır. Bazen işe yarar, çok hızlı hazırlanırsın.
Evet, evet.
Herkes düştüğünde sen fişek gibi olursun. Herkes, aa Mert Bey diğer sahne için hazır mı? At at at. Gider ama bazen de akışa bırakmayı gerekiyor, bilmek gerekiyor.
Hı hı, hı hı.